Şimdi e, abaqus tarafını incelediğimizde abaqus tarafını incelediğimizde bir takım adımlardan, bir workflow'dan bahsedebiliriz. Şuradan lazeri açayım. Mesh yapısını inceleyeceğiz burada. E, her salı perşembe e, saat üçte başlayan bir webinar etkinliği olacaktır abaqus üzerine. Yine aynı şekilde katılabilirsiniz. Tabii linkler farklı olacaktır. Linkler sizlere gönderilmiştir. Etkinlik takviminden öğrenebilirsiniz. Şimdi e, mesh yapısını biraz incelersek bir elemandan bahsedebiliriz. Ve bu elemanın bir I D'si vardır kendi içerisinde ve bağlı olan nodlarından, bunlar da her biri bir I D ile tanımlanır. Daha doğrusu önce nodlar atılır, sonra e, node I D'lerine göre bu bütünlüğü koruyan I D'lere, nodlara bir eleman I D'si atanır. Dolayısıyla komşu elemana baktığımızda komşu eleman on beş ve on altı numaralı noda sahip ve diğer işte yirmi iki ve yirmi üç nodlu e, I D'li nodlara sahip bir eleman olacaktır. Onu da on bir olarak düşünebiliriz eleman I D'sini. Şimdi e, burada biraz basitten biraz daha komplekse doğru gideceğiz. Eleman tipleri e, abaqus'te, hatta diğer sonlu elemanlar yazılımlarında çok önemlidir. E, içinde bulunduğunuz bir e, fiziksel duruma göre, e, deformasyon durumuna göre bir eleman tipi seçmeniz gerekiyor. Bir elemanın yapısına baktığımızda aslında beş temel durumu ele alabiliriz. Öncelikle bir family kısmından başlarız. Yani bu bir e, üç D mi yoksa shell mi, membrane mi, beam eleman mı? E, boyutsallığı da tabii bu işin içine e, girecektir. Ardından degree of freedom'dan bahsedebiliriz. Serbestlik derecesi, e, kısa bir hatırlatma diyelim. İşte solid elemanlar üç serbestlik derecesi vardır. X, Y, Z yönde öteleme, yani bir, iki, üç yönleri. Örnek veriyorum, shell elemanlarda ise bu altı D O F'tur. Membrane'de üç D O F'tur gibi e, bir takım durumlar vardır. E, eleman entegrasyon pointlerinden bahsedeceğiz. First order, second order da denebilir bunlara. Lineer ya da kuadratik eleman diye de geçer. E, formulation'da e, daha çok Lagrangian elemanlarla e, etkileşim halinde olacağız. S P H ve S elemanlarda daha çok akışkan e, modellemelerinde kullanılan eleman tipleridir. E, S elemanı yine e, sadece akışkan değil, bir katı modelleme olarak da Bir örnek veriyorum, bir dövme işlemindeki eleman gibi düşünebilirsiniz. E, tabii bir de e, integrasyon durumu vardır. Reduced Integrated ya da Full Integrated gibi bunlardan bahsedeceğiz genel olarak. Şimdi e, yapıya baktığımızda, mesh yapısına baktığımızda e, birçok şekilde mesh atılabiliyor. Bu mesh atma tekniğiyle alakalı Perşembe günü e, aslında değineceğim. Bugün sadece bugün konumuz eleman tipi ve bunun seçimleriyle alakalı olacaktır. E, dolayısıyla e, bunun üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman e, mesh kontrol kısmına abaqus üzerinden şu ikona tıkladığımız mesh modülünde bir takım geometrik shape'ler vardır. iki D'de bunu e, iki boyutlu üçgen ve kare eleman gibi düşünebilirsiniz. E, üç D'de ise hex eleman, tet eleman, wedge eleman olarak e, adlandırılır. Tabii bir takım mesh algoritmaları da vardır atılması için. E, bunlardan da ilerideki webinarlarda bahsedeceğiz. E, burada atılacak olan tekniğin nasıl olduğu açıkçası sizin tarafınızdan belirleniyor. Şimdi devam ettiğimizde ise üç tip aslında eleman shape'inden bahsedebiliriz. bir D, iki D ve üç D şeklinde. bir D bir line'dan ibarettir. Bu line'a atılacak olan node'lardan oluşur. iki D'de ise e, quad ve tria e, denilen iki farklı tip vardır. üç D'de ise daha önce bahsettiğimiz gibi hex, tet ve wedge elemanlar olarak ayrılır. E, hex elemanlar nispeten geometrisi basit modellerin atılması için tercih sebebidir. Eğer atılamıyorsa tet elemanlar tercih edilir, geometrik problemler varsa. Wedge elemanlar da daha çok boundary layer condition gibi, e, örnek veriyorum bir C F D modellemede sınır tabakada daha çok wedge eleman tercih edersiniz. Çünkü tabaka boyunca e, aynı kalınlıkta olmasını istersiniz. Daha hassas bir çözüm almak için kullanılır. Şimdi e, bir de şundan bahsedeceğiz. Bazı makalelerde de görürsünüz. İşte der ki C P E dört elemanla meshlendi vesaire şeklinde. Bunların bir açıklaması vardır. E, tabii ki internetten de bulabileceğiniz gibi abaqus üzerinden de bunları temin edebilirsiniz. Özellikleri ne olduğu ile alakalı. E, burada asıl önemli olan şey o eleman tipinin e, neden ve nasıl seçildiğiyle alakalıdır. Devam edelim. Biraz daha detaya gireceğiz ilerleyen zamanlarda. Şimdi burada assign element type dediğinizde bir isme mesh attınız. Oradan da e, assign element type dediğinizde bu e, sunumun sonunda ufak bir gösterim yapabilirim bununla ilgili zamanınız kalırsa. Burada işte family'sini seçersiniz, geometric order'ını ve element, e, element library explicit mi standart mı? Bazen şöyle bir şey olabiliyor. Siz mesh modeli yaptınız ama buradan mesela explicit çevirdiniz modelinizi implicit'ten. Burada element library explicit seçmezseniz hatalar alırsınız, eleman hataları alırsınız. Dolayısıyla e, bu kısmı e, biraz kontrol etmenizde fayda vardır.
Tabi bir takım e, verify mesh de demeniz lazım. Mesh'lerinizi check etmeniz gerekiyor. E, aspect ratio'larınızı ve skewness durumlarını e, kontrol etmeniz gerekiyor. Verify mesh'ten ilgili mesh'leri burada görebilirsiniz. E, shape matrix'e göre ya da size matrix'e göre e, buradan kontrol edebilirsiniz ve düzeltme işlemlerini yapabilirsiniz. Analiz check'te de e, neresi warning, neresi error şeklinde burada görürsünüz. E, warning'de analiziniz devam eder, analizi çözmeyi e, çözmeye devam eder. Ancak bu error'a çevrilebilir Lagrangian olduğu için mesh'iniz. Error olduğunda ise mesela bir negatif mesh durumu söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu çözüme aktarılmaz. Analiz başlamaz. Buradan da information'dan, yani i e, ikonundan da mesh'e tıkladığınızda detailed report derseniz burada e, hangi tip elemanlardan kaç tane var burada gözlemleyebilirsiniz. Bu size detaylı report sağlar. Bunu da raporlarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi bir diğer durum, bu degree of freedom'lardan bahsetmiştik. E, burada şöyle bir durum var. Diyelim ki e, bu kısımları tabi değineceğiz. E, burada second order bir e, quad mesh ile first order bir e, trias mesh birbirine bağladınız. Yani şöyle bir bağlantı olduğunda normalde böyle bir problemle karşılaşmanız olasıdır. Yani buradaki nodunuz karşında herhangi bir node göremediği için bu iki noktadan bağlıdır ve yük uygulamaya kalktığınızda böyle bir distortion durumu görürsünüz, deformasyon durumu görürsünüz. Abaqus bu tarz bağlantıları, yani siz Hex'ten Tet'e geçtiğiniz ya da Quad'dan Trias'a geçtiğiniz yerlerde kendisi buraları tie contact atar ve buradaki node'daki e, bağlantı diğer node'ları dağıtır. Ancak bu kısmı otomatik yapmaz. Bu başta söyleyeceğim kısmı otomatik yapmaz. E, burada ise bir degree of freedom farkı vardır. Örnek veriyorum, siz bir e, membrane elemana e, bir beam eleman bağladığınızda degree of freedom farkından dolayı, yani bunun dönme serbestliklerinin olmadığını düşünün. Burada da dönme serbestlikleri içerisine dahil edilmiştir. Yük uyguladığınızda buradaki gibi burada dönme kabiliyetinin olduğunu görürsünüz. Bu şekilde bir bağlantı durumu söz konusudur. Burada eleman tipini iyi seçmeniz lazım. Ona göre bir e, deformasyon, ona göre bir hareketin belirlenmesi gerekiyor. Şimdi e, devam edecek olursak, detayına bakacak olursak beş temel kısımdan bahsedebiliriz bir eleman için. Family, Number of Nodes, Degree of Freedom, Formulation ve Integration kısmını zaten başlangıçta söylemiştik. Şimdi family kısmını incelediğimizde bir e, solid elemanlar bahsedeceğiz. Shell elemandan ve beam elemandan, yani iki D, üç D, bir D şeklinde düşünebiliriz. E, bir de diğer olarak, yani bir de rigid elemanlar durumu söz konusudur. Bunlar bir e, yüzeyde, düzeltiyorum, bir eleman da belirtebilir ya da bir line olarak da e, belirtebilir ya da infinite element dediğimiz e, analitik yüzeyi de belirtebilir.
E, shell elemanla membran eleman arasındaki farklar e, dönme serbestliklerinin birinde açık olması, birinde olmaması şeklinde. Yine beam elemanla truss eleman arasındaki fark budur. Mesela beam elemanda sizde cross section şeklini ister. Mesela bir I beam ise I profilinin ölçülerini ister ama truss elemanda sadece alan yeterlidir. Çünkü kesme ve çekme e, strain değerleri dikkate alınır. Herhangi bir dönme serbestlikleri değeri alınmadığı için dolayısıyla dönmeden kaynaklı olacak ataletinde burada e, hesaplanmasına gerek yoktur. Sadece alan değeri girersiniz. Bir de tabi e, special purpose dediğimiz elemanlar var. İşte yay gibi ya da bir C katsayısı belirlenmiş bir eleman gibi düşünebilirsiniz. Şimdi number of nodes'a geçtiğimizde e, first order, second order denilen lineer parabolik diğer anlamı ya da quadratic de denebilir second order için. E, literatüre de baktığınızda e, bu elemanların arasındaki en büyük fark birinde dört tane nokta olması bir quad eleman için konuşuyorum. Diğerinde ise sekiz eleman, sekiz node olması. Yani her bir iki node arasına e, bağlanacak olan bir kenar dediğimiz şu kısımlara ortalarına birer nokta atılarak geometrik olarak e, daha hassas bir yapıya sahip olma durumudur. Degree of freedom'lar ise şu şekilde düşünülebilir. Sadece öteleme ve dönme değil, bir temperature da bir degree of freedom'dır ya da electrical e, potential da bir degree of freedom'dır. E, displacement'a örnek veriyorum bir, iki, üç dersiniz yön olarak. Rotation'a dört, beş, altı dersiniz. Mesela temperature on bir numaralı degree of freedom'dır. Formulation'da ise burada seçeceğiniz asıl nokta eleman tipinizle alakalıdır. E, yapacağınız, e, seçeceğiniz elemanlara göre small strain varsa, small strain shell eleman varsa bir plane stress ya da plane stress ya da e, finite strain shell durumu varsa bunu seçersiniz ya da thick only shell durumunda hibrit elemanlar seçersiniz. Bu seçimleri daha da detaylandıracağız. Neden seçildiğini de bakacağız. Şimdi e, bir quad elemanda full integration, reduced integration durumunu alırsak eğer, integration durumunu, e, first order'da e, full integrated'da her bir node'a karşılık gelen bir integrasyon point, yani bir hesaplama, hesaplama noktası vardır. Reduced olduğunda ise bu hesaplama noktası teke indirger. Şu şekilde kabaca düşünebiliriz. Yani sizin e, modelinizde yaptığınız e, mesh modelinde her biri dört integrasyon point ile tek integrasyon point'e sahip olduğunda e, hızınız dört kat artmış gibi düşünebilirsiniz. Tabi tam olarak öyle değil ama bu şekilde düşünebilir. Aynı şekilde e, second order'a baktığımızda burada sekiz integrasyon point durumu, düzeltiyorum dokuz integrasyon point durumu varsa e, reduced integrated'de ise bu dört integrasyon point'e indirgenmiş oluyor.
E, bir diğer olay burada e, isimlendirme önemli. Mesela S sekiz R T dediğinizde e, burada neyi dikkate alıyorsunuz? İşte shell eleman S olduğunu gösteriyor. sekiz node'a sahip. R dediğiniz reduced ve temperature degree of freedom'ın da olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde adlandırabilirsiniz. <clears throat> Devam ediyorum. <clears throat> Tabi burada family'yi düzgün seçmeniz lazım. Ee, eğer uzunluğu kalınlığına göre daha fazlaysa siz burada shell elemanla geçebilirsiniz. Modelinizi shell elemanla yapabilirsiniz. Buradaki olduğu gibi. Burada mesela bir solid eleman var. Bir shell elemanla kontak ilişkisi içerisinde meydana geliyor. Aynı şekilde e, sizin e, beam elemanlarınızda e, üç D continuum, yani görseli bu şekildedir. Bir I kesittir ama siz sadece bir line model yaparsınız. Şöyle bir modelle tamamını I kesitlerden oluşan bir model haline getirebilirsiniz. Burada önemli bir konuya değinmek istiyorum. Bir, özellikle bu bending durumlarında elemanın nasıl davrandığı ve ona göre eleman tipinin nasıl seçildiği burada biraz tartışacağız. Ee, bir elemana, bir quad elemana pure bending gelme durumunda strain durumlarına baktığımız zaman e, yukarı yönde bası, aşağı yönde bir çeki durumu söz konusu olduğunu düşünebiliriz. Burada e, second order e, reduced integrated bir elemanı aldığımızda <coughs> node'ların göstermiş olduğu eğilim, yani bir geometrik order'dan dolayı şu line'ı buradaki gördüğünüz gibi bir e, eğriselliğe çevirebiliyorsunuz. <coughs> Burada aslında düzgün bir yaklaşım söz konusudur. Ancak bunu first order'a çevirdiğinizde, yani second order'dan first order'a çevirdiğinizde bakın orta bir nokta olmadığı için burada pure bending durumunda maalesef ilgili yapıyı e, represent edemiyor. Biz buna bir shear locking durumu diyoruz. Yine devam edeceksek burada da <coughs> first order ve <coughs> reduced integrated eleman kullanılmış. Tek integrasyon point olduğu için compression tension bölgesini de burada ayıramıyorsunuz. Çünkü tek bir hesaplama noktası söz konusu ve burada da bir hourglass efekt olma durumu söz konusu. <coughs> Pardon. Şimdi buradaki durumu yenmek istersek şöyle bir şey yapabiliriz. E, dört integrasyon point, yani e, her biri lineer ve reduced integrated durumunu göze aldığımızda dört elemanla geçtiğimiz buradaki bending durumu tension ve compression olarak ayırabilecek duruma geliriz.
Bakın burada bir hourglass efekti görüyorsunuz. Bakın iki elemanla geçtiğinizde böyle bir deformasyon verdiğinizde parçanıza bu şekilde bir kum saat etkisi görmüş oluyorsunuz. Ancak burada dört elemanla geçtiğiniz zaman bu durumu nispeten görmemiş oluyorsunuz ve daha düzgün bir deformasyon durumuna sahip olmuş oluyor. Şimdi inceleyecek olursak eğer eleman tiplerine göre ve notlarına <clears throat> böyle bir bending durumu için physical behavior'ı incelediğimizde second order elemanlar aslında okey gözükmektedir. <coughs> Çok pardon. Ee, burada reduced da kullanabilirsiniz. Full integrated de kullanabilirsiniz. Yine benzer durumu alacaksınız. Ancak first order e, full integration girdiğiniz zaman burada bir shear locking durumundan bahsetmiştik hatırlarsınız. Burada da geometrik olarak represent edemeyeceğinden bahsettik. E, first order reduced integration kullanırsanız az bir eleman varsa hourglass effect olacaktır. Ancak yeteri kadar eleman varsa en az dört eleman olacak şekilde yine fiziksel behavior'ı gözlemleyebilir. Bir de incompatible modes denen bir durum vardır. Bu eğer e, meshleriniz çok fazla deforme olmamışsa yine bunu tercih edebilirsiniz. Mesela C üç D sekiz I gibi sonra incompatible mod olarak gelir. Şimdi <clears throat> devam ettiğimizde ise modelleme kısımlarına baktığımızda şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Bir e, contact behavior'ına e, düzeltiyorum, bir contact between deformable bodies varsa burada e, first order elemanla gidebilirsiniz. Bunun nedeni şudur. Siz daha az hesaplama noktasına sahip olursunuz e, ve e, second order elemanlardan da aslında biraz da e, şey olmanız lazım. E, avoid etmeniz lazım. Yani kaçınmanız lazım ki buradaki kontaktaki oluşacak nonlinearity'nin hesabında e, uzun zaman geçmesin. Bir de e, contact with bending durumuna baktığımızda e, first order reduced integration kullanabilirsiniz burada. E, ancak buradaki duruma bakmanız lazım. Incompatible modes burada aslında mantıklı olabilir. Bu nedir diye sorarsanız bu Abaqus'un kendi içerisinde bir takım hourglass efektlerinin ve shear locking'lerin dahil edildiği bir eleman tipidir. E, buna göre bir enerji vererek sisteme e, uygun hale getirmesi sağlanır. Tabi burada e, eleman geometrilerinin düzgün olması gerekmektedir. Şundan kaçınmak lazım. E, First order full integrated'dan kaçınmak lazım. Burada bunu görmüştük. First order fully integrated olduğunda e, burada bir shear locking durumu söz konusu olabiliyor aynı şekilde.
Devam ediyorum. E, bending'de yani pure bending no contact dediğimizde bunu ince edip second order elemanlar burada direkt best fit olarak geçiyor. E, ancak first order full integrated elemanlar ya da reduced integrated elemanlara dikkat etmek lazım. Yine reduced integrated eleman kullanıldığı zaman e, yine minimum dört elemanla geçmek gerekiyor. Eğer bir stres konsantrasyonu varsa durumda second order elemanlar geometri represent edeceği için e, mantıklı olacaktır. Buradaki stres konsantrasyonu dağıtılacaktır ama burada da tabii dikkat etmek lazım. E, yeteri kadar mesh atılması gerekiyor. First order elemanlarla da bu işlemi yapabilirsiniz ama daha az elemanla geçerseniz buradaki stres konsantrasyonunu e, arttırmış olabilirsiniz. Bazı durumlara göre. Bir e, singularity durumu varsa özellikle. Ya da e, bir large strain plasticity ya da nearly incompressible, kauçuğa yakın bir malzeme e, durumu varsa e, burada da yine first order element ya da second order reduced integrated eleman kullanışlı olabilir. Bu şeyi aynı şekilde size atacağım e, katılımcılara. Buradaki sunumu buradan yine check edebilirsiniz. Şimdi devam ettiğimizde problem bazlı gittiğimizde yine aynı şekilde e, tamamen e, bir rubber'ı dikkate aldığımızda H denen elemanlar vardır. C üç D sekiz H rubber'la kauçukla uğraşanlar aslında bilirler. Hibrit elemanlardır bunlar. E, bunlar large deformation'a müsaittirler ve biraz daha kontak durumlarında e, buradaki basınç durumları biraz daha iyileştirilmiştir. E, kontak durumlarında daha rahat edersiniz. Bulk metal forming, forming'i aldığımızda yani high mesh distortion durumlarında first order reduced integrated elemanlar kullanılabilir. Bunun nedeni de şudur. Siz second order eleman aldığınızda çok yüksek deformasyon olacağı için parça içerisinde e, elemanın kendi üzerinde bir katlama, katlanma durumu söz konusu olabiliyor ve negatif geometriye de burada ulaşabiliyor. Negatif eleman geometrisine. Dolayısıyla daha çok first order eleman tercih ediliyor. E, direkt olarak bir linear material ya da herhangi bir kontak durumu yoksa e, second order hexahedral eleman alabilirsiniz. Hex elemanlar daha çok tercih ediliyor. Çünkü bending durumları daha çok dikkate alınır ve e, second order burada işinize yarayacaktır. Ya da second order tetrahedral alamıyorsanız tabii hex elemanlardan tet elemanlara da geçebilirsiniz. Nonlinear problemler ya da herhangi bir kontakla karşılaştığınızda e, first order hexahedral elemanlar iş görür. Çünkü baktığınızda hesaplama bölgesinde second order'ı yaptığınız zaman e, nonlinearity durumu daha da artacaktır ve e, kontak durumunda e, çok uzun süreler meydana gelecektir. Onun yerine burada first order yapabiliyorsanız, eğer sizin için önemliyse daha ince meshlerle orayı geçebilirsiniz.
Linear Dynamics, düzeltiyorum, Natural Frequency çıkartıyorsanız, yani doğal frekans çıkartıyorsanız burada geometriyi çok iyi represent etmeniz lazım. Dolayısıyla e, elemanın distortion olmasından çok eigenvalue hesabı olacağı için e, second order elemanlar geometriyi daha iyi represent ettiğinden second order elemanlar tercih edilir. Yine nonlinear e, dinamik aldığınız, yani bir impact durumu söz konusu olduğunda e, first order, yani linear elemanlarla geçmeniz, oradaki crash durumundaki varsa kopmalarınız, bunları daha iyi gözlemliyor olacaksınız. E, sunum bu kadar. Bu da diğer yazılım çözümlerimiz başlıca. E, arayüze geçeceğim. Ondan önce e, soru varsa burada alabilirim. E, konuşma penceresine yazabilirsiniz. Çok fazla bir zamanım yok. Yaklaşık bir beş dakika daha devam ettireceğim ve e, buradaki webinarı bitireceğim. O esnada soru varsa sorabilirsiniz. Ben uygulamadan göstereceğim. Şimdi e, iki tane burada parçam var. Bir tanesi e, bu şekilde hex meshlenmiş üç D, bir tanesi de iki D. Şimdi baktığımızda iki D elemana burada bir kalınlık tabi atanması lazım. İki boyutlu bir eleman. Buradan siz S A R değerine baktığınızda, tıkladığınızda ya da herhangi bir partition varsa partitionları seçip S A R değerine tıkladığınızda burada şunu görürsünüz. İşte geometrik order lineer mi, kuadratik mi? Yani şurada S dört R'yi görürsünüz. Nedir? Shell eleman dört integrasyon point'e sahip ve reduced eleman şeklinde. Reduced kaldırdığınızda dört node'lu olmuş oluyor. Kuadratik dediğinizde bakın S sekize geçti ve reduced geldi. Ee, burada trias'ların, yani tri, e, tri elemanların reduced integrated'ı yoktur. Aynı şekilde burada shell yerine bir kalınlık benim için önemli değilse membrane seçebilirim. Ona göre de modelimi burada direkt tıklayarak buradaki elemanları membrane haline getirmiş oldum. Buradan da information tıkladığımda mesh dediğimde geleni burada görebilirim. Ya da detailed report dediğim zaman bana yine bir pencere halinde burada gösterecektir eleman ve node sayımı. Tabi burada e, yine aynı şekilde verify mesh diyebilirim şey elemanlarda için. Ama burada zaten aspect ratio bir, gördüğünüz gibi mükemmel bir mesh var burada. E, çok nadir bir durumda görülen bir şey. Şimdi katı elemana geçtiğimizde katı elemanda da burada E, bu tamamı full hex meshlenmiş bir elemandır. Tabi burada e, önemli olan şey sizin mesh'inizin, attığınız mesh'inizin eleman tipinin nasıl seçileceğidir. Gelecek olan deformasyona göre e, seçmeniz lazım. Eğer örnek veriyorum şu kısımda baktığımızda e, iki eleman belki full integrated second order'da yeterli olacaktır ama e, first order reduced integrated'da bir bending durumu varsa ya da bir çekme durumu söz konusuysa, yani elemanlar şu şekilde ayrılıp kendi içerisinde bir bend olma durumu varsa ve buradan stres okuyacaksam düzgün bir stres değildir derim buradaki. Ona göre buradaki modellememi değiştiririm. Modelimi değiştirmek burada kolay olacaktır eleman tipimi. Genel olarak analizimi yaptıktan sonra ilgili montajın bir parçası örnek olduğunu düşünün burasının. Sonra gelirim buradan tıklarım ve tamamını seçerim. Seçtiğimde bakın burada elemana değil aslında cell'e atar. Ve buradan işte Reduced Integrated olması ya da quadratic olsun dediğimde bu kısmı quadratic C üç D yirmi e, C üç D yirmiye çevirir. Ya da Reduced Integrated alırım. Eğer bu parçada işte sıcaklıklar benim için önemli olacaksa Coupled Temperature Displacement'ı seçerim. Sonunda mesela bir temperature etkilerini oldu, koydu. Yani toplamda dört degree of freedom oldu. Katı eleman olduğu için, solid eleman olduğu için bir, iki, üç yönleri, yani X, Y, Z e, translation degree of freedom'ları var. Bir de on bir numaralı temperature degree of freedom olmuş oldu. Bakın bu şekilde attığımda geometri second order çevrildi ve şuradan gözlemleyeceğiniz üzere elemanlarda şuralar noktaları görebiliyorsunuz. Bu şekilde seçebilirim. Zaten küçük kırıklı bir yapıya sahip olacaktır. Şu şekilde baktığınızda. Bunu first order'a çevirdiğim zaman buradaki noktaları göremiyor olacaksınız. Şöyle de seçebiliriz hatta nokta üzerinde. Ben bunu sarı aldığım zaman tamamını seçip T olarak kalsın, problem değil. Bakın bu noktada oradaki geometrik durum artık gözlemlemiyor. Benim sunumum bu kadar. Ee, sorunuz varsa yine aynı şekilde buraya yazabilirsiniz chat ekranına ya da yine aynı şekilde info at grup otomasyon nokta com nokta tr'ye mail atabilirsiniz ya da bana mail atabilirsiniz. Katılımınız için teşekkür ederim. Diğer webinarlar da benzer bir şekilde yarım saatlik olacaktır. Ee, takip edebilirsiniz etkinlik günlerini. Ben burada sunumu sonlandırıyorum. Bir sonraki webinarda görüşmek üzere.